Dur bakayım bir dur. Dur bir dakika.
<laughs> Ya.
Hadi be. Ne?
Neredeyiz? Trinidad'dayız. Trinidad Güney Amerika'nın en e, kuzeydoğu ucu. Biz yaklaşık e, iki buçuk aydır buradayız. Bunun iki ayı karada geçti. Artık son yirmi dört saate girdik.
Evet.
Suratsız.
Evet.
<laughs> Ömer Öcal bütün espri anlayışını, e, içindeki yaşama sevincini ve mutluluğunu bu e, <laughs> bir aylık süreçte, iki aylık süreçte kaybetti. Son yirmi dört saatteyiz. Bugün yapılacak işler şöyle. E, teknenin gövdesindeki pas akıntıları silinecek, içerisindeki tik temizleme işleri bitecek, ortalık toparlanacak. Ben krom temizlemeyi bitireceğim, e, biminileri yerine takacağım ve akşamüstü de zehirlinin son katını yaptıktan sonra tekne denize atmaya hazır hale gelecek. Yarın saat birde denize iniyoruz ve yarın sabah hiçbir iş bırakmamayı planlıyoruz.
Bunlar şey makaralar mı?
Ee, evet, benim bütün her şeyi, halatlarımı, makaralarımı, her şeyi kıç kameraya koyarsan
Direktif makaralar. Hayır, koyacağım yerlerine bunları.
yerine mi takacaksın?
E tabi ne yapacağım yani? Kıç kameraya koy, oraya koy. Şu şey.
Bağırıp durma. Demin sabah kızdım sana. Sabah kızdım sana.
Bebeğim.
Bebeğim diye diye bağırıp durma.
Ba bağırmam, sesimin ayarlayamamamdan Fifer'lardan başlayacağım. Fifer'lar niye söküldü yine?
Fifer.
Bir de şu şeyleri takmam lazım.
Five.
Bana şeyleri bul.
E, vermiştim ben sana onları.
Çekince açılan yerine koymuşsundur.
Yerine mi koyduk? Ha.
Önce onları ver.
Hiç gelmeyi düşünmediğimiz bir yerde Trinidad'da artık sona geliyoruz. Çok acı çektik.
Doğrudur.
Ya doğrudur değil mi? Ve bugün artık denize iniyoruz. Saat birde birkaç saatimiz kaldı. Ömer Hoca, hadi fileto bantını sök.
Hı. Bir tane mi var? Aha.
Aa, ıslak. Ondan.
Islak da iki tane var burada.
Olabilir. Ay ben de nereye çıkarım sanıyorum.
İki tane yaptırdın ya çocuğa üst üste. Ha? Gelir mi acaba?
Gelir, niye gelmez?
İyi, geliyor iyi. Ama çok büyümüşsün.
Şu öbür tarafı çıkar bakayım.
Öbür tarafı tek mi ki? He? Birini çıkarttırıp sen öbürünü şey yapacak.
Ay, filetoyu çıkartmak bile dert ya.
Yani hakikaten yani.
<laughs>
Güzel oldu diyorum. İçimize sindi.
Ekmek yapmayı da öğrendik. <laughs> İnşallah olmuştur.
İnşallah.
Hı?
Vallahi olmuş gibi. Bu mu?
Hmm.
Ha, kesilmesinden olmuş gibi bu da. Evet, olmuş. Hatta nefis olmuş diyebiliriz.
Ah, tuz koymayı unuttum yine.
Ya tuzsuz ekmek mi olur ya kuzum ya?
Aa, hiç aklıma gelmedi var ya.
Eşeksin.
İki aydır neyle besleniyorsun sen?
Komplekste. Hmm, çok güzel olmuş vallahi.
Bu teknede ekmek yapma meselesini hep söylemişlerdi. Ben yola çıkmadan önce ekmek yapmayı denedim. Her seferinde aşırı başarısız oldum. Sonra dedim ki yani ne gerek var, her yerde ekmek buluyorsun, yani illa ekmek yapman gerekmiyor. Ama o da öyle olmadı. Her yerde ekmek falan bulamadık. Bulduğumuz ekmekler çok kötü, çok pahalı ekmekler oldu. Onun için yavaş yavaş deneme yanılma, deneme yanılma işte ekmek yapmayı öğrendik. Ama her seferinde, her seferinde ekmeğe tuz koymayı unutuyorum. Çünkü ne bileyim, ekmek tuz konulacak bir şeymiş gibi gelmiyor. Bence bayağı başarılı olmaya başladı ekmekler. İşte bir sürü kompleks, öyle yoruyorsun, böyle yoruyorsun, bilmem ne vesaire, yoğuruyorsun vesaire. Her şeyi denedim. Hiçbirine gerek yok bence. Ekmeğin ihtiyacı olan tek şey zaman. İşte göya ekmek için malzeme falan da gerekiyordu. <laughs> Malzeme falan da gerekmiyor. Bu bizim düdüklü tencere. Plastik tutamaçlarını çıkartıyorum. Sonra düdüklü tencerenin içinde ekmeği işte e, mayalıyorum. Fırına atıyorum. elli tane yok tavaydı tencereydi bilmem ne bir şey almaya da gerek kalmıyor. Ee, bunu da öğrendik herhalde. Öğrendiğimiz son şey olur mu? Olmaz.
Hı.
Bir de yoğurt yapmayı öğrenmek gerekecek. Onu da deniyorum ama daha henüz başarılı değilim o işte de.
Bugün denizdeki ilk sabahımız. Süper bir deneyim bu. İki aydır kompleks yiyorduk.
Karada bulaşık çıkmasın diye kahvaltımızı hep komplekse geçiştiriyorduk. Güzel de yağmur yağıyor. Hava şey değil, basık değil. Evet, ekmeğimiz de... Ha, yumurtamız geldi. Yumurta da var.
Yumurta var.
Oo, bu, bugün coştu hakikaten Başak Kaptan sağ olsun.
Coştuk bugün, coştuk.
Evet, üç dört gün burada dinlenip arma ayarlarını yaptıktan sonra Tobago'ya doğru devam edeceğiz. Ondan sonra da Tobago'ya doğru yollanacağız bakalım.
Aa, tuzsuz ekmek çok tatlı.
Kısmetse.
<laughs>
Tuz koymayı unutmuş bu arada Başak Kaptan ekmeğe.
Hep unutuyorum.
İşte yani unutmamak lazım.
Olsun, en azından ekmek var.
Böyleymiş gibi tartışıldığı için özellikle ben de merak ettim.
Çok güzel yağmur yağıyor. Her şey bitti.
Ama anladığım kadarıyla bu her bir pilotun kendisine ayrılan zamanda isterse de oturarak.
Yüzün güldü kuzucuğum. Evet, burası çok güzel. Ozi burada, Luma burada. Ortamlar şahane, takılıyoruz ama buranın kötü bir tarafı var. Burada denize girilmiyor. Ve ayrıca deniz de aşırı pis. Yani İstanbul gibi. Bu tekneyle burada çok takılırsak alta hemen küçük küçük böceklerden tutacak. Onun için cumartesi gitmeye karar verdik. Cumartesi Tobago'ya gitmek için hava güzel görünüyor. Bunun için de ilk önce tabii ki stoklama yapmak lazım. Burası büyük şehir olduğu için tabii ki marketlerde malzeme bulmak hem de uygun fiyatlı malzeme bulmak daha kolay. Onun için biraz alışveriş yaptım. Sonra Chris'in gelip arma ile ilgili son çalışmaları yapması lazım. Bir de mazot mevzu var. Ee, dizel burada yandaki iskelede satılıyor. Ee, galonu on bir nokta dört T T. Ama merkezde dört nokta dört T T. Yani burada üç katı daha pahalı. Bir araba ayarlayıp bizim, e, boş bidonları alıp gitmemiz lazım. Vay, kırk kilo. Tek seferde.
Tek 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 tek.
Keke. Bunları tekneye sokamayız. Sürpriz sürpriz, işler planlandığından hızlı gidiyor. Chris geldi.
All it does is it gives you it gives you the bend of the wire, basically. Um, so it doesn't give you the entire reading of the entire wire. So what it does, the more you tighten, the higher the gauge will go. All right.
Çekmeye çalışıyorum ama tabii ki gözle görüldüğü gibi görünmüyor. Şimdi durum şu. Ee, biz Sancak tarafındaki tellerden birini değiştirmiştik. Çarmıhlardan birini, te-, çarmıh tellerinden birini değiştirmiştik. Dışarıdakini değiştirmiştik. Tabii o an bakmadan bir de karada tekne dengede durmadığı için sıktık. Şimdi direkt ikinci e, gurcatadan sonra sancağa eğrilmiş. İlk önce onu düzelteceğiz. Sonra da e, tekrar gerginliklerini ayarlayıp direği düz tutacak şekilde germeye çalışacağız. Şu benim aletim. Demin Ömer'in taktığı alet var ama kullanabiliyor musun diye sorsanız maalesef kullanamıyorum. Bu da genelde armacıların kullandığı alet. Ee, burada tabii benim beceremediğim işte bu e, tellerin belirli bir taşıma oranı var. Ona göre de gerginliklerine bakıyorsun, kontrol ediyorsun. İyi de e, bizimkinin ne olması gerekiyor bu tellerin taşıma oranına göre ve ona göre şuradaki e, ağırlığın, kilogram ağırlığının ne olması gerektiğini ben bir türlü idrak edemiyorum, başaramıyorum anlamayı. Onun için de bu ayarları düzgün yapamıyorum. Bugün işte belki biraz daha anlarım. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ee, bu gurcataların kenarlarında kapaklar var. Hani ben birkaç video önce oraya çıkıp e, köşelerine deri dikmiştim yelkene zarar vermesin diye. O kapakların teli tuttuğunu düşünüyoruz. Çünkü telleri gerginleştirdiğimizde bunun etkisini göremiyoruz. Onun için Chris yukarı çıkacak. O diktiklerimi tekrar kesecek. <laughs> Kapakları açıp öyle ayarları yapacak. Kapakları biraz sıkı kapatmış olabiliriz diyor. O, o arada da e, baş ıstralya, kıç ıstralya ayarını yapacak. <laughs> Şöyle tarif ediliyor. Biliyorsunuz burada muzlar meşhur ve biz, bizim için bir tane muz var. Burada yemek yapılan muzlar, yenilen muzlar, büyüğü, küçüğü, renklisi vesairesi var. O da diyor ki bu direğin e, muz gibi geriye doğru bükülmemiş olması lazım. Biraz e, öne gelmesi lazım ama sizin direk şu an tam bir muz gibi duruyor diyor. Şöyle gösterirsem. Bu tabii kamera biraz geniş açı olduğu için çok göstermiyor. Ama gerçekten bir muz gibi duruş var. Şimdi de e, o muzu düzeltmeye çalışıyor. Evet, şu an içim gidiyor biraz diyebiliriz. Kaç saat uğraştım acaba ben onları yapmak için? İşte şurada küçük kapaklar var. Bu kapaklar telleri tutuyor. Onun için teller gerilmiyor diyor. Onları boşlayacak şimdi. Bizim tabii çok enteresan deneyimlerimiz oldu. Hatırlıyor musun? Bir kere arma ayarı yaptırmıştık.
He, ama kaynaklıydı yine teller.
Evet, kaynamıştı teller. Ve sonra direği indirdiğimizde aslında yaptığımız arma ayarının hiçbir işe yaramadığını anlamıştık.
Bak anladı hemen hemen.
Evet, Chris gerçekten bu arada bu konuda çok iyi. Ee, gördüğümüz bir sürü armacıdan çok daha tecrübeli. Bir de buraya tabii çok tekne geliyor ve hepsi Atlantik geçişi sonrasında bir sezon geçirip geldiği için hepsinin mutlaka arma ile ilgili bir sıkıntısı var. Onun için e, Chris'i tutuyoruz. Hemen fark etti durumu. Bu arada bütün teknelerde kıç ıstralyanın ayarı vardır. Ama genelde özellikle gezi teknelerinde kimse kıç ıstralyayı ayarlamaz. Özellikle sert havalarda kıç ıstralya ile oynamanın çok faydasını görebilirsiniz. Çarmıh tellerini hallettik. Baş ıstralyanın da gerginliğini hallettik. Son olarak da baby stay'in gerginliğini ayarlıyoruz. Baby stay'in e, ayarı bütün hepsi tamamlandıktan, yapıldıktan sonra yapılıyor. Çünkü asıl e, kıç ıstralya ile beraber çalışan e, ve direğin konumunu ayarlayan baş ıstralya. İlk önce onu yapmak, sonra baby stay'i yapmak gerekiyor. Böylece bu işte halloldu. Kaldı son işimiz mazot meselesi. Mazot işini de şöyle hallettik. üç tekne izledik. Araba kiralayalım dedik. bin litre alacağız. Litrede bir dolar, Amerikan doları fark ediyor.
Hello.
Morning.
Ne diyor?
Bugün bitiyor herhalde şey, onu söylüyor. Sen git.
Yeah yeah. One more night.
Bye bye. Neyse dedik ki üç tekneyiz. Ee, toplamda bin litre almamız gerekiyor. Çünkü Luma'nın deposu bayağı büyük. Ve beş yüz litreye yakın alması gerekiyor. Ozi ile beraber araba kiralayalım dedik. Bizim bütün bidonları toplayalım. Benzin istasyonundan posta posta alalım dedik. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Dün buranın Cumhuriyet Bayramı'ydı ve her yer tatildi. E, araba bulamadık. Hatta cumartesiye kadar da araba bulamadık. Bir de burada büyük kasa arabalardan sat, e, kiralıyorlar. Onlardan da bulamadık. E, küçük arabayla taşımak da çok dert. Sonra Vabba var. Vabba bizim burada işte sürekli mangal yaptığımız yerden arkadaşımız. E, hem burada teknesi var hem balıkçılık yapıyor. Trinidadlı. E, dedim ki Vabba'ya, ya dedim böyle böyle bir durum var Vabba, nasıl yapacağız? Çünkü biz buradan mazot alamıyoruz. O dedi ki ben alabilirim çünkü ben lokalim, ucuz fiyattan alabilirim. Bizi sübvanse ediyorlar. Sağ olsun geldi şimdi. Ömer'le beraber mazot almaya gittiler. Bu işten de iyi yırttık böylece.
Ömer Acel, çok zeki değil miyim?
Evet. Çok zekisin de bebeğim.
Süper bir plan değil miydi?
Kaç liraydı mazot?
dört nokta dört.
Burada.
Hayır, on bir nokta dört.
Heh, iyi o zaman, tamam. yüz on beş litreye beş yüz on üç ödedik. Ee, araba kiralamaktan iyidir bence yine.
Tabii ki canım, bir de uğraşmadın hiç. iki dakikada gittin geldin.
Tabii canım. İki dakikada gittim yani. Şu düşmesin bebeğim. Ona da yüz T T versek yüz elli T T.
Bebeğim yüz Amerikan doları fark edecekti. yedi yüz T T.
on dört müydü?
yüz on beş aldığına göre yüz on beş Amerikan doları fark edecekti aradaki fark. Arada bir dolar fark var. Çıkışımızı aldık. Ömer Özkan'la son tavlasını oynadı. Şimdi neredesin?
Şey nereye gidiyor ya?
Ne?
Hazır mısın?
Evet.
He?
Hazırım. Kurtar beni artık buradan.
Baksana.
Ne oldu?
Nasıl gidiyor şey?
Ha?
Arkaya gidiyor direkt şey. Bekle bakalım biraz. Ben hiç böyle çektiğimizi görmedim. Ha?
Bye bye Trinidad.
Hadi.
Kurtulduk senden Trinidad.
Hadi.
Aylardan sonra ilk defa okyanusa açılıyoruz. Hedefimiz Tobago. Grenada'dan çıktığımızda da buraya gelmeden önce Tobago'ya gitmek istemiştik ama teknik arızalar sebebiyle akıntıyı ve rüzgarı yenememiştik. Rüzgar üstüne gidememiştik. Şimdi farklı bir strateji izliyoruz çünkü yönümüz farklı. Trinidad'ı bir kare olarak düşünürseniz biz şu an sol üst köşesinden okyanusa çıkıyoruz. Bu kenar boyunca devam edip e, sağ üst köşesinden karşıya geçip Tobago'ya ulaşacağız. Hedefimiz bu. Biz aslında ilk geldiğimizde işleri bitirdikten sonra biraz yelken yapar, buralarda takılırız. Şu koylarda falan vakit geçiririz. Deniz daha temiz olursa buralarda denize girip oyalanırız diyorduk. Ama sonra ne oldu? Fransız bir tekneyi şurada biraz sonra göstereceğim koyda tekneye saldırdılar. Ee, sahibini de bayağı iyi pataklamışlar, dövmüşler. Tabii dedikodu mahiyetinde neden olduğuna dair çok hikaye var. Ama sonuçta olan olmuş. Biz ee, denize döndükten sonra yanımıza bir tekne demir attı. İkinci gecede de onun e, botunu çaldılar. Biz karadayken dört tane bot çalındı. Yani baktık ki buralar öyle çok kalmak için sevimli yerler değil. Çok uzatmaya da gerek yok. Havanın kolayını bulunca, bugün kolay diyor ya, bakalım göreceğiz. Havanın kolayını bulunca artık buralardan gidelim dedik. Hadisenin yaşandığı koy da şuradaki koy.
Doğu, kuzey doğulu bir rüzgar esiyor. Güneyli bir rüzgar bekliyorduk. Umarım şu burnu geçtikten sonra biraz güneyli bir rüzgar yakalarız. Darapaz, Orsa, hedefe doğru gideriz. Bakalım. Şu an motorla gidiyor. Şu an motorla yelken gidiyor. Çünkü neredeyse kafadan rüzgar yani.
Ama şanslıyız, en azından deniz sakin.
Şimdilik sakin. Dur bakalım, burnu bir geçelim de.
Motoring yaparken.
O burun tutuyor bence şeyimizi. Gün batıyor, evet. Saat on birde başladık. yedi saattir yoldayız. Bir yedi sekiz saatimiz daha var. Belki daha fazla var. Adaya paralel gidiyoruz şu anda. Adanın kuzey kıyısına. Buradan kuzey doğu ucuna geldiğimizde biraz şeye doğru, kuzeye doğru, Tobago'ya doğru döneceğiz. Bizi batıya atacak tabi akıntı ve rüzgar. Fazla atmamasını diliyoruz. Ondan sonra Tobago'ya ulaşmayı planlıyoruz.
Buradan çıktık. Adanın batısından. Şu yolu takip ederek, bu bizim izimiz. Adanın ortasına, kuzey kıyısının ortasına kadar geldik. Gitmek istediğimiz yer burası. Ama burası nehir gibi akıyor. Bu akıntıya e, çok kapılmamak için olabildiğince yukarı çıkıp oradan aka aka karşıya geçeceğiz. Şu an saat dokuz. Artık adanın ucuna kadar geldik. Ee, ve karşıya geçmeye başladık. Adayı takip ettik. En ucundayız. Buradan karşıya gideceğiz. Hızımız biraz düştü ama hala fena değil. Ee, yani günün sonunda okyanusta dalgaya ve rüzgara karşı gidiyoruz. Daha ne olsun. Ee, <laughs> ama şurada Iris'te enteresan bir durum var.
Acayip bir trafik var ortamda. İlk önce şu gelenleri pas geçmemiz gerekiyor. Şurada sonra mahşerin dört atlısı geliyor. Biz de onları kollaya kollaya devam ediyoruz. A I S güzel alet. Şimdi akşam akşam A I S olmasa bunlar ne tarafa gidiyor, ne hızla geliyorlar, bizden ne kadar uzaktalar? Büyük soru işaretiydi. A I S'le üzerine tıklayıp bütün detayları görebiliyorsunuz. Oldukça başarılı bir alet. İşte ben de bundan bahsediyordum. İlk, daha ilkine takıldık. Bizi geçer diye düşünmüştüm ama geçemiyor. Tatlım.
Ne?
Tugboat'a veriyor.
Ne?
Tugboat'a alarm veriyor. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor ama artık çok az yolumuz kaldı. Karşıda adanın ışıkları da gözükmüyor. Ben de gözükmüyorum. Ömer de gözükmüyor. Ama şu an sadece ana yelkenle gidiyoruz. Aa, burası da mı gözükmüyor? Ve ana yelkenle bile hızımız Ömer Özel yedi knot.
Yedi.
Sürekli squall'lardan kaçıyoruz. Bir tanesinin çok büyük bir squall'ın arkasından dolandık. Ama şimdi bir squall'a yakalandık. Ve, e, sadece ana yelkenle, ana yelken de birinci camadan da hızımız altı buçuk yedi knot. Fantastik. Biz bu akıntı olayını yanlış mı anladık acaba?
Ne anlamda?
Çok hızlı geldik. Akıntı kazıp gelemememiz gerekiyordu ama sürekli aşırı hızlı gidiyoruz.
Bebeğim, akıntıya karşı değiliz ki. Akıntıyı dik kestik şu anda.
İyi yaptık yani.
İyi ya.
İyi. Bayağı stratejik hareketlerle geldik. Aferin bize.